Herkese selam dostlar, üç yüz otuz üç YouTube kanalı burası. İyi bayramlar cümleten.
İyi, ba-
Hayırlı bayramlar.
İyi bayramlar.
iyi bayramlar.
Türkiye'nin en hak ettiği kadar izlenmeyen kanalı.
Çiçek çoktur ama gül başka, insan çoktur ama kardeş başka.
Doğru. Benim şöyle bir analizim var. İlk dönem gaza gelip izliyorlar. İkinci dönem diyorlar ki benim derdim başımdan aşkın, bana kimse yardım edemez ve izlemiyorlar.
Olabilir, olabilir.
Benim de şöyle bir analizim var. İlk gün izleniyor, sonra yüzüne bakılmıyor.
O YouTube'la alakalı bir mevzu olabilir.
Hiçbir analizim yok.
Muhtemelen.
Çünkü beğenin, yorum yapın, paylaşın demiyoruz.
<laughs> Beğenin, yorum yapın, paylaşın, arkadaşlarınıza önerin ki biz de büyüyebilelim.
Evet.
Büyüyemiyoruz.
Süper.
Türkiye'nin en az hızlı büyüyen kanalı. En yavaş büyüyen kanalı.
Abarttın. elli bin abone hiç de az değil baktığında.
Bir buçuk haftadır kırk dokuz bin ile elli bin arasındayız. Abone olursak elli bin olursak süper olur.
Çok da takip çok da takip etmemeye, takip etmemek lazım.
Tabii ama yüz bin plaketi fena olmaz.
Bu Bitcoin mevzusu gibi yani. Deli olursun takip edersen.
Evet.
yüz bin plaketini alsak üçe mi böleriz?
Bence bölelim ve videoyu çekelim. Bildiğin testereyle üçe bölelim.
Ben varım.
Ben de varım.
Tamam, üçe bölelim.
Ben varım.
Ama tabii ki bunun için önce abone olmak gerekiyor. Videoyu başlamadan önce şuradaki butona falan gibisinden YouTuber tribi.
Buna alışmamız lazım ama. Hadi bakalım ne konuşacağız Subutay'cığım?
Bugünkü konumuz bayramda nasıl e, ders çalışılır, bayramda nasıl program yapılır, nasıl ilerlenir, ne bitirilmeli, ne bitirilmemeli, neyle uğraşılmalı, neyle uğraşılmamalı gibi şeyler.
E, tabii bu şu an olduğunuz öğrenci profiline göre değişebilir. Ee, yani üçe ayırırsak bir her şey bitmiş artık. E, aynen hayat bitmemiş onun için.
Hayat bitti.
E, süper bir seviyede, süper bir seviyede denemez ama böyle hani net olarak düşüneceksek yüzüstü e, denebilecek bir arkadaş için e, tavsiyeler vereceğiz. seksen yüz için vereceğiz. Bir de seksenin aşağısına vereceğiz gibi düşünebiliriz bence.
Evet bence de.
E, nereden başlayalım?
Tabii burada farklı bir parametre daha var. Okullu, okulsuz.
Okullu okulsuzu var, dershanelisi var.
Ok- okulsuz için hiçbir önemi yok zaten bayramın. Sıradan bir gün gibi onun için.
Evet. Ona, ona bir denecek bir şey yok.
Yani klasik.
Okulluymuşsunuz gibi davranacağız.
Evet, biz okulluymuşsunuz gibi davranacağız çünkü sizi ilgilendiriyor aslında.
Evet. Aynen öyle.
Devam edebiliriz.
Ee, dershaneleriniz program yapacak. İşte T Y T bitirme kampı falan yaparlar büyük ihtimal, saçma salak. Bence ee, bu konularda ya bu dershanem de böyle yapıyormuş, buna riayet edeyimdense artık ee, böyle dilimizde tüy biten bir konu var. Ee, birilerini dinlemektense artık aynen bireyselleşme
Bireyselleşme mi?
Hafif anarşiler başlayabilir.
yani. Baba nerede eksim? Ya tamam dershane sen de bir yani anladın mı?
Çık git hayatımdan.
Çık git hayatımdan tarzı bir aynen.
Evet, tuhaf ve rahatsız edicisin muamelesi çekmek lazım bence.
Senden rahatsız oluyorum.
Süper e, bir şekilde yardımcı oldunuz dostlar. Teşekkür ederim. Böyle fiiller e, yakıştırabilirsiniz, sıfatlar yakıştırabilirsiniz dershanenize ve e, artık kendi eksiklerinize yöneleceğiniz bir kaç hafta sanırım bu bayram tatili?
Bayram da iki hafta kadar.
İki haftaya yakın.
Yani yaklaşık. Bizim zamanımızda dokuz güne sabitti, fixti.
Cuma'dan e, yedi,
yedi artı iki. Son hafta sonuna bağlıyordu.
Ya
Sanki bir bir buçuk hafta diyelim.
Bir buçuk hafta diyelim biz.
Yani bu bir buçuk hafta e, kimseyle zaman kaybedemezsiniz. Başta dershane.
Evet.
gördüğünüz gibi bu adamlar bayram tatili videosu çekiyor ama tatilin ne kadar gün olduğunu bile bilmiyoruz.
Yani.
Problem var mı? Onlar biliyor.
Var mı?
Biz bilmesek ne olur?
Doğru, bence de bir şey olmaz. Siyaset yorum şeyine çok şey gelmiş de.
Ha,
Ne gelmiş?
Siyaset mi konuşuyorsunuz falan diye.
anladım anladım.
Hı.
Kariyer de yaparım, siyasette konuşurum.
Bilemem.
Hepsini yaparız.
Çocuk da yaparız.
Yok. Şimdi burada okullu olmak e, sizi şöyle bir şeye sokuyor. Serbest zaman. Yani serbest zaman okuldayken yok.
Süper bir şey. Yani zaten evet.
Bayram tatilinde serbest zaman var.
O orada zaten kendi eksiklerine yönelebilme e, noktasında farklı bir noktaya çıkıyorsun. Çünkü gününü istediğin gibi planlayabiliyorsun. Sabah kalktım, geometri çözeyim.
Mezun Evet.
Öğleden sonra şunu çözeyim. Akşam bunu çözeyim. Yani gününü istediğin gibi planlayabiliyorsun. Bu nimeti değerlendirmek lazım.
Evet, bir de çünkü bu sınavdan önceki son boşluk olacak büyük ihtimalle.
Aynen öyle.
Bundan sonra her gün deneme çözeceksiniz
Evet.
Aynen öyle.
zaten.
Ya zaten e, eğer yüksek seviyedeyseniz, hatta bence seksen üstüyseniz de e, her güne yakın bir T Y T denemesi e,
Denemesi. Olabilir, olabilir, evet bence
Evet.
sıklığı olabilir.
de.
Şimdiden başlayalım hatta. Yüz üstüyseniz bence direkt deneme çözün, çözün yani. Her gün, her gün bir tane T Y T, bir tane A Y T belki gider.
Aynen, aynen. Bence de.
Yani yüzüstü ne, evet çok bir tavsiye verecek bir şey yok.
Konular bittiyse eğer. Bu noktada size diyecek bir şey yok.
Evet.
Denemelerinizi çözün, eksiklerinizi kapatın.
Şöyle bir şey, şöyle bir tavsiye verebilirim. Ya de- diyorsan ki ben de abi zaten deneme de çok çözdüm falan. Şu işe girebilirsin artık. Son yirmi yılın sorularını çözme mevzusuna girebilirsin bence.
Evet olabilir.
Yani son yirmi yılın me- e, sorularını çözersin. Böyle bir güzel bir artış yakalarsın üç beş netlik bence. Ee, tatlı bir
Belki çıtırdan aynen öyle şeyler olabilir.
olay olabilir yani.
Y K S'ye hazırlanırken üç yüz otuz üç Akademi'den koçluk için bilgi almayı unutmayın.
Ama zaten yüzüstü yapacak insan da çok aynen umurunda olmaz yani.
Dünya yansa umurunda değil. Gelsin bize anlatsın yani burada.
Bekliyoruz.
Umurunda olmaz yani.
seksen yüzde e, bu kadar sık bir T Y T denemesine gerek yok.
Deneme rutini olmaz ya. Ee, gene olur.
Aynen.
Mesela haftada yani yedi gün var. üç dört gününde olur yine. Ama geri kalan yarısında böyle şey olur. O denemelerden çıkan konuları toplayıp onları eksik kapatma odaklı gidilir yani daha çok.
Aynen öyle.
Soru bankası ağırlıklı olur bence yine şeye göre, e, yüzüstülere göre.
Ya evet. Ya özellikle bu e, boşluklarda hep belirttiğimiz gibi bence minik kamplar yapmak buradaki en kritik şey.
Evet.
Ben onu çok severdim.
Hı hı.
Geometride mi eksiksin? Geometri çok işe yaradığı için söylüyorum. Geometriyi bir buçuk haftada bitireceğim. Ben bunu kendime söylerdim.
Evet. Hemen yama yapıyorsun bir eksiğini saptayıp ve bitiyor.
Aynen, aynen öyle. Süper bir şey.
Ben mesela buyur.
Her gün koyup bunu her güne e, yayıp T Y T fen olsun, T Y T geometri olsun, A Y T geometri olsun neyse.
Hı hı.
Bu şekilde bir eksik kapatma rutini çok tatlı olur.
Evet.
Kapatırsın yani.
Ben mesela şey yapabilirdim. Böyle iki hafta dedik ya, ortalama takribi iki hafta olsun. Bir haftasına boğmacasına deneme koyardım. Deneme çözerdim sürekli analiz yapmadan.
Hı hı.
Diğer haftada alırdım. O denemelerde T Y T'de yüz yirmi sorum var. yüz yirmide yüz yirmi yapacak seviyeye gelene kadar analizlerini yapardım.
A Y T matematik için de böyle.
Olur.
T Y T fen için de böyle.
Bir dakika. Bir hafta yapıp sonraki hafta da, de- analizi mi yapıyorsun?
Evet.
Hı hı.
Bir hafta her gün mesela işte yedi gün varsa yedi gün T Y T genel deneme zaten. Çözebiliyorsam konuları bitirdiysem A Y T'sini de çözerim. Sonra giderim üstüne bir de A Y T matematik denemesi koyarım. S O S bir denemesi koyarım aralara atmalık.
Hı hı.
Bir hafta bunu sürdürürüm. Diğer haftada hepsini alırım. Koca bir dağ oluşur zaten önünde.
Sıkılmaz mısın ya? Hepsini analiz ederken bir hafta.
Bence keyifli oluyor. Yani ben bunu yapıyordum mesela.
Ha. Okey.
üç dört günümü direkt veriyordum.
Anladım.
Ve direkt bilmediğin şeyi alıyorsun ya, çok verimli oluyor yani. Orada direkt bilmediğin şeyin üzerine gidiyorsun.
Okey.
Soru bankası çözmek gibi değil. Ee, bence çok da verimli oluyor. Böyle bir şey yapılabilir bence.
Denenebilir. Tatlı minik bir kamp tarzı.
Evet.
Denenebilir.
Onun haricinde zaten e, eşit ağırlıkçıysanız T Y T Fen kampı yapabilirsiniz aradan çıkarmak için ki kolay konuları seçerek, yani şu an başlıyorsanız T Y T Fen'e tüm konulara çalışmak biraz vaktinize heba etmiş olursunuz.
Evet.
Ya bazıları çıkmıyor bile zaten.
Evet, bazıları çıkmıyor bile. Biz işte T Y T Fen videosu atacağız mesela yakında. Ee, onu izlersiniz. Oradaki sadece o konulara çalışarak T Y T Fen'i çok rahat bir şekilde on on beş bandına taşıyabilirsiniz bence.
Aynen öyle.
Sayısalcılar için keza T Y T sosyal korkuyorlar çünkü eşit ağırlıkçılar da fenden korkuyor. Ben de korkuyordum. Bunları çok rahat bir şekilde halledebilirsiniz. Bu süreçte hala çalışmamak için inat ettiyseniz.
Aynen öyle. Ya e, şuna da değinmek lazım ama boş şeylerle de vakit kaybetmemek lazım. Çünkü değerli bir e, süre. Gidip de felsefe, din çalışmanın vakti değil.
Yok canım, öyle değil yani. Öyle değil, evet.
Felsefe dinin vakti değil yani, bunun farkında olun. Ya diyorsan ki ben yüz on üstü yapıyorum, yine vakti değil bence.
Bence de.
E, çok daha yararlı şeyler yapabilirsin. E, bu tarz yanılgılara düşmemek lazım.
Dini felsefeyi zaten bizim kap bilgiler videomuzdan okusalar bile bence fullerler paragraflar hariç.
Evet.
Paragraflar da size kalmış yani.
Orada yorumlardan okusanız bile zaten el kitabı okumuş kadar olursunuz yani.
Aynen ya. Bu şeyler var. Karaağaç falan yapıyordu sanırım. Poster şeklinde felsefe özetleri falan.
Evet, onlar olabilir.
Onlar olabilir. Yani felsefe özetleri yani felsefe işte bilmem ne yayınının felsefe soru bankasını alayım falan yok yani mümkün değil böyle bir şey
Yok ya.
Ben şöyle bir itirafta bulunayım.
yok.
Felsefede soru bankası bitirdim.
Yani olan
Ama çok cellat bir felsefe hocam vardı. Çok önemli olduğunu bana hissettirdi. Öyle manipüle etti beni ve çözmem gerekiyordu.
Hı hı. Yani cellat bir felsefe hocanız yoksa ve sizi manipüle etmiyorsa çözmemek daha doğru gibi geldi bana.
Ödev olarak ve çözdüm. Evet, gerek yok. Keşke böyle bir kanal olsaydı da bana yılın başında deseydi gerek yok diye.
yani hocanın yaptığı ne kadar doğru mesela burada tartışılır.
İşte o da şeyden dolayı diyor yani, ben felsefe hocasıyım.
Evet.
Sınavda bu çocuğun felsefesi düşük gelirse sorumlu ben olacağım. O da diyor ki ben felsefesini iyi yapayım da matematiği ne olursa olsun onda matematik hocası düşünsün.
Bu arada çok doğru bir yere değindim. Bunu dershane hocalarınız da okul hocalarınız da yapıyor büyük ihtimal.
Evet.
Ben bunun şu hocasıyım. Bu çocuğun bu dersi iyi olsun.
Ben onu iyi yapayım, ne yapıyorsa yapsın.
Aynen öyle.
Onun ben marginal cost'una bakmayayım diyor yani. Bakmayayım diyor. Gerek yok diyor.
Şaka gibi, şaka gibi. Yani bu noktada eee, hocalar kendine öz eleştiri yapamıyor.
Tabii canım.
Kendi dersine öz eleştiri yapamıyor.
Evet.
Sanki süper bir dersmiş, süper önemliymiş. Bunu da bilmelilermiş gibi anlatıyor. Burada iyi tahlil etmek lazım. Hocanızın gerçekten mantıklı bir şey mi anlattığını, gerçekten işinize yarayacak bir şey mi anlattığını.
Evet. Bu da mesela şöyle yapılabilir. Siz işte eşit ağırlıkçıysanız mesela edebiyatta biraz çıkmış soru çözmeye başlayabilirsiniz.
Hı hı.
Ki edebiyatta size neyi soruyorlar onu görün. Siz şu an mesela edebiyatta veya herhangi bir derste olabilir, matematikte zor sorular olabilir. Siz şu anda yaptığınızın yüzde ellisiyle büyük ihtimalle muhatap olacaksınız öğrendiğinizin. Çünkü sormuyorlar. Ama soru bankası da her şeyi soruyor size soru olması için.
Hı hı.
O yüzden siz gidin mesela edebiyat olur, matematik olur. Soru tiplerini görün en azından. Deyin ki Ö S Y M böyle soruyor. Bundan sonra da ona göre biraz daha hazırlanabilirsiniz. Yani en azından mesela işte Cumhuriyet'te Murathan Mungan'ı mesela eleyebilirsiniz. Bu soruları gördükten sonra.
Anladım.
Çünkü, çünkü çıkmamış yani yirmi yıldır çıkmamış. Belki çıkar bu arada, salladım ismi aklıma geldiği için ama gidin matematikte işte çember analitiğinde falan böyle sorulara bakın. Ee, sonraki çalışmalarınız daha anlamlı hale gelir. Ham şeylere çalışmış olursunuz.
Kesin çıkacak bu arada şimdi.
Murathan Mungan kesin çıkacak değil mi?
Onu bir öğrenin. <laughs> Onu siz onu bir öğrenin sonra bana gelmeyin yani.
Onu spesifik olarak onu bir öğrenin de. Evet.
Diğerlerini boş verin.
<coughs> Güzel bir noktaya değindin ya.
Şimdi
Ee, yani milyon tane tavsiye verdik.
Evet.
Çıkmış sorusuna bakmaktan tutun da e, kamp yapmasına, dershane hocanızı dinlemeyininden öğretmeninizi dinlemeyine.
evet.
Evet, bir de şimdi şeye de değinmek lazım. Ramazan bitti, oruç tuttuysanız çalışma düzeniniz çok değişti. Gece uykusu, uyanması falan filan.
Evet.
Artık sınav günü nasıl uyanacaksanız o sisteme geçiş yapma vakti geldi bence.
Çok doğru, çok doğru. Yani ee, kaçta oluyor lan sınav? on çeyrek.
on, on çeyrekte.
on çeyrek mi on muydu?
onda giriyorsun, on çeyrekte başlıyor herhalde.
Aynen öyle. Baba artık iki ay boyunca yedide uyanıyorsun bence.
onda kapı kapanıyor. Keyfi bilir ama sınavda nasıl yapacaksa şimdi yapması gerekiyor bence.
Bence sınav gününde yedide uyansın abi. sekizde, sekiz biraz geç.
Ama gece belki uyanamaz.
Benim düşüncem şimdiden sınava kadar
Uyuyamaz.
Uyumasın ya.
olan mesela altmış gün varsa altmış günün altmışı da aynı olmalı.
Evet, bence de.
Bence de.
Program açısından vesaire.
Aynen öyle, süper bir şey.
Yemeğiniz de artık benzesin.
E, Yeme vitamini alamıyorlar değil mi?
Kahvaltı saatiniz en azından.
Benim öyleydi mesela.
<laughs> Lavuklarda B vitamini kalmıyor.
Hep aynıydı yani.
Kahvaltınız, saatiniz belli olsun yani artık bundan sonra.
Evet.
Ya günlerimin hepsi copy paste, anladın mı?
Uyku düzeninizi düzeltin.
Evet.
Yemekten böyle çıkış saatine, otobüse binme saatine, eve varma saatine kadar falan.
Sıkıcı ama yapmak lazım.
Aynen ama bir an bir zaman sonra şey oluyor işte, görev görev yani, anladın mı?
Evet.
Aynen.
Görev bilinci.
Robot oluyorsun bir yerden sonra. Bu sistem seni buna mahkum ediyor.
seksenden düşükseniz şimdi, yani seksenden düşük demek mesela yetmiş seksen aralığı da var ama o da mesela bence bu anlattıklarımıza az çok girer ama biz mesela şey diyelim, altmışın altı diyelim direkt,
Tamam.
Tamam.
mevzuyu böyle çok filtrelemiş olalım. Ya oradaysanız bence şu andan itibaren toplamak için, e, sınava kadar olan süreçte benim fikrim biraz radikal, radikal olabilir ama günde bence on iki on üç saatin altına inmemek lazım.
Evet.
Çok radikal değil bence. Çok normal bir...
on iki on üç saat bana biraz çok geliyor da.
Ya çok normal bir süre değil.
Öyle.
Onu demiyorum ama.
Eylül için çok radikal. Ama Eylül'de yapmadıysanız
Evet. Yok hayır. Yani bu adamın başarabilmesi için yani eğer yüksek bir hedefi varsa tabii ki herkesin hedefi farklı yani.
Hı hı.
Ama eee diyorsan ki ben altmıştan eee iki ayda
sekseni geçmeye çalışacağım, doksana ulaşmaya çalışacağım diyorsan
doksana ulaşmaya çalışacağım.
evet.
Bunu diyorsan bunu gözden çıkaracaksın yani.
yani tabii canım on üç on dört saatler bence söz konusu bu noktada.
Ee, bayram tatilinde bunun için şöyle bir önemi var. Gerçi mesela bayram tatilinden sonra okula dönüşü de zor olur bunun. O da büyük bir
Evet.
Okul ama ba- çoğu okullar benim görebildiğim kadarıyla artık sadece deneme
sıkıntı.
Bayram bayram tatilinden sonra
sistemine geçiyor.
Aynen. Gerçi Mayıs'la birlikte o da o da salmaya başlarlar orada da.
artık okullar da birazcık salmaya başlar.
Ee, şöyle bir noktası var onun da, güzel bir başlangıç yapmak adımı.
Evet.
Başlangıç için iyi bir, doğru bir aralık yani. Ee, her, serbestsin, bütün zaman senin. Ne, nasıl başlarsan öyle gider mantığıyla mesela temiz bir sayfa. Günlerden de pazartesi olursa akar gidersin ondan sonra işte.
Süper.
Pazartesi olsun başlayın. T Y T Fen ve T Y T Sosyal'i belki yapmayız ama T Y T Fen için videoyu da kanala yüklemiş oluruz. Gidip her konuya çalışmayın. Eşek gibi. Biz şeyleri vereceğiz yani. Şu konulardan fix net çıkar. yirmi net yaptırmaz mümkün değil. Ama en azından on beşi cebine koyarsın.
Aynen öyle. Güzel.
Tamam.
Herkese iyi bayramlar.
Kendinize iyi bakın.
You sound as though you're feeling the pressure.
I'm not feeling the pressure, no. You cannot put pressure on me. No chance.
How's man talk about pressure? I don't feel pressure. Send a text on the chat line, give out some testers, then back to my leisure. I got bro to the end card, that's my brother, that's my brother, that's my brother. I ain't got no gun, but if I cop that dots, bury it like treasure. Ayy, born in the east side, could have been a daily offender, crazy extender. Might see me in the west with the gunners or see me with K, he like Arsene Wenger. Big